Dünyamızda gezilip görülecek o kadar çok yer vardır ki bütün hayatımızı dünyayı gezmeye adasak her yeri gezip görmeye zamanımız yetmeyecektir. Her insanın ölmeden önce görmesi gereken doğa güzellikleri, tarihi yerler olduğu söylenir. Tabi insanlar da buralara gidip istedikleri gibi gezebilirler. Fakat dünyada bazı yerler vardır ki oralara gitmeniz, oraları gezmeniz ne kadar isteseniz de mümkün değildir. Bu yerler gerek gizlilik, gerekse güvenlik gibi nedenlerden dolayı insanların girmesine yasaklanmıştır. Peki bu yerler dünyanın hangi yerlerinde, hangi şehirlerindedir ve buralarda ne vardır? bir. Çin Halk Cumhuriyeti'ndeki Qin Shi Huang Türbesi. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Çin Halk Cumhuriyeti'nin Shaanxi eyaletine bağlı Xi'an yakınlarında bir çiftçi tarafından bulunmuştur. Buraya insanların girmesi yasaklanmış ve araştırmalar Çin Halk Cumhuriyeti tarafından kısıtlanmıştır. Peki burada ne vardır diye soracak olursak, öncelikle ilklerin imparatoru olarak bilinen Qin Shi Huang'ın mezarını koruduğuna inanılan topraktan yapılma askerler, atlar ve at arabalarının olduğu gizemli bir ordu vardır. Bu orduya Terracotta ordusu denmektedir. Milattan önce iki yüz on yılında yapılmış olan heykellerin büyük çoğunluğu halen toprak altında çıkarılmamış vaziyette durmaktadır. Her birinin yüz ifadesi birbirinden farklı olan ve boyları yüz seksen üç ile yüz doksan beş santimetre arasında değişen sekiz bin toprak asker vardır. Ayrıca yine aynı bölgede beş yüz yirmi atıyla birlikte yüz otuz savaş arabası ve yüz elli süvari atı bulunmaktadır. iki. Avustralya'da bulunan Pine Gap. Burası insanların içeri girmesinin yasak olduğu gizli uydu takip istasyonudur. Buranın üstünden uçakla, helikopterle ya da uçan herhangi bir araçla uçmak yasaktır. Avustralya kıtasının ortasında bulunmasına rağmen Amerika Birleşik Devletleri hükümeti tarafından yönetilen bir istasyon olması oldukça ilginçtir. üç. Rusya'da bulunan Mezhgorye bölgesi. Mezhgorye, Rusya'da bulunan bir kasabadır. Bu kasaba bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında kurulmuştur. Kuruluş yılına bakacak olursak kasabanın çok eski bir geçmişinin olmadığını, hatta yeni kurulmuş bir yer olduğunu hemen anlarız.
Öncelikle dışarıdan herhangi bir kişinin bu kasabaya girmesi yasaktır. Ve bu kasabada yaşayan insanların Yamantav Dağı'nda gizli işler yaptığına inanılmaktadır. Kasabanın çevresinde anormal büyüklükte dev kraterler bulunmaktadır. Bu da nükleer çalışmaların yapıldığına işaret etmektedir. Bu bölgenin ne amaç için kullanıldığı tam olarak bilinmemekle birlikte Rus hazinesinin saklandığı bir depo, nükleer bir tehdit altında kalınırsa liderlerin saklanabileceği bir sığınak gibi birçok tahmin yapılmaktadır. dört. Kuzey Kore'deki Büro otuz dokuz. Kuzey Kore'nin kurucusu olan Kim Il-sung'un ölümünden sonra başa geçen oğlu ve ailesinin paralarını kontrol etmek amacı ile kurulmuş olan Büro otuz dokuz, Kuzey Kore'nin en gizli kuruluşlarındandır. Kuzey Kore dış dünyaya kapalı olan, internetin bile yasak olduğu bir yasaklar ülkesidir. Böyle bir ülkede girilmesi yasak olan Büro otuz dokuza girmenin cezası ölümdür ve ceza giren kişinin ailesine de uygulanmaktadır. Hakkında birçok şey söylenen Büro otuz dokuzda tam olarak ne yapıldığı bilinmemektedir. beş. Brezilya'nın Yılan Adası. Asıl adı Ilha de Queimada Grande olan bu adaya giriş Brezilya hükümeti tarafından yasaklanmıştır. Ada dünyanın en zehirli yılan türlerini barındırmaktadır. Burası dünyanın en ölümcül yılan türü olarak bilinen altın mızrak başlı engerek yılanına da ev sahipliği yapmaktadır. Yılan adasına insanların girmesinin yasaklanma nedeni ise adanın binlerce zehirli yılan barındırmasından dolayı dünyanın en tehlikeli ve en ölümcül yerlerinden birisi olarak kabul edilmesidir. altı. Rusya'nın başkenti Moskova'daki şehir altı tünelleri. Moskova'nın altında gizli metro hatları bulunmaktadır. Kurulduğu yıllarda Metro iki adıyla da bilinen tünelleri gezmek yasaktır. Stalin zamanında yapılan bu tüneller otuz bin kişilik kapasiteye sahiptir. Tüneller tüm Moskova şehrinin altını dolaşmaktadır. Gezmeye çalışanlar ise K G B ajanları ile karşılaşır. yedi. İtalya'daki Vatikan'ın gizli arşiv odası. İtalya'nın başkenti Roma'da bulunan Vatikan'da gizli arşiv odası yer almaktadır. bin sekiz yüz seksen bir yılına kadar belirli akademisyenler ve bilimsel araştırmalar için kapılarını açan Vatikan'a artık dışarıdan herhangi birinin girmesi ve burada araştırma yapması yasaktır. Vatikan politikası gereği yetmiş beş yılı doldurmuş belgeleri insanlığın bilgisine sunmaktadır. sekiz. Norveç'te bulunan Kıyamet Ambarı. Bir gün olur da büyük bir felaket gerçekleşir ya da nükleer savaş çıkarsa yaratacağı etkilerin dünyadaki yaşamı sonlandıracağı düşünülmektedir. İşte bu nedenle burası yapılmıştır. Yeraltı deposu olan Kıyamet Ambarı'nda erzaklarla beraber dünyadaki bilinen bütün bitkilere ait milyonlarca tohum bulunmaktadır.
dokuz. Amerika'da bulunan elli birinci bölge. Dünyanın en iyi korunan ve en çok gizli tutulan bölgesi olduğu söylenmektedir. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı bile buraya özel izinle girebilmektedir. Sebebi ne olursa olsun elli birinci bölgeye izinsiz giren ya da yaklaşan kişiler uyarılmadan öldürülürler. Burada uzaylı varlıkların olduğuna ve bu varlıkların bilim adamlarına teknolojik yardım ettiğine inanılır. on. Fransa'daki Lascaux mağaraları. Güney Fransa'nın Dordogne sırtlarında tarih öncesi dönemlerden kalma mağaralardır. Burası bin dokuz yüz kırk yılında kaybolan bir köpeği arayan dört çocuk tarafından bulunmuştur. Lascaux mağaraları ilk zamanlarda ziyaretçilere açılmıştır. Fakat duvar resimlerindeki resimlerin solmaya başlaması ve zarar görmesi sonucunda bin dokuz yüz altmış üç yılında halka kapatılmıştır. İçinde eski taş çağına ait tuhaf çizimlerin olduğu yirmi bin yıllık bu mağaralara günümüzde sadece özel seçilmiş birkaç araştırmacı girebilmektedir. on bir. Hindistan'ın Sentinel Adası. Hindistan hükümeti insanların buraya girmesini yasaklamıştır. Bu adada yirmi birinci yüzyılda milattan önceki çağları yaşayan, dış dünya ile bağlantısı olmayan, teknolojiden habersiz yaklaşık iki yüz ile beş yüz kişilik ilkel bir kabile vardır. Adadaki orijinal yaşamın bozulmaması adına buraya giriş yasaklanmıştır. Adadaki kabileye Sentinelese denmektedir. Kabiledeki insanlar büyük olasılıkla yiyecek, içecek ve barınma gereksinimlerini karşıladıkları için dış dünyaya açılmaktan korkmaktalar. Ayrıca adaya yaklaşma cesareti gösteren herkes ilkel kabile insanları tarafından öldürülmektedir. on iki. İngiltere'de bulunan R A F Menwith Hill. İnsanların gitmesinin yasak olduğu yerlerden birisi olan R A F Menwith Hill, Hava Kuvvetleri üssü olmakla birlikte dünyanın bilinen en büyük uydu takip ve istihbarat istasyonudur. Değerli vaktinizi ayırıp videomu izlediğiniz için teşekkür eder. Yeni videolarımı yakından takip edebilmek için kanalıma abone olabilirsiniz.